Locamızdan bir hanımefendi Veysi Bey'e gönlünü kaptırmış. Ya ben çok merak ediyorum. Veysi Bey, sizi böyle alabilir miyim? Buyurun buyurun.
Aman döne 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 yar geliyor. Yavrum güle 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 yar geliyor.
Bu saçlar bugün bu tarz
Ay şaştım kaldım ya.
Güzel olmuş.
çok yakışmış. Keith Urban'ı tanıyor musunuz?
Yok.
Nicole Kidman'ın kocası.
Ona mı benzettin?
Country şarkıcısı. Vallahi ona benziyor. Resmi yok mudur? Bir fırsat. Aa bak hazır. Bak konuştuk bugün çünkü ekiple. Benzemiyor musunuz?
Ha, yüz şekli benziyor. Göz biraz renk farklı.
Saçlar da benziyor. Bir Nicole Kidman'ınız eksik. Onu da biz halledeceğiz. Göze bir lens taktım. Vallahi tamam. Siz orada kendi kendinize hiç öyle böyle sakin sakin oturuyorsunuz ama bu sakin sakin oturuşunuzdan bir hanımefendi etkilenmiş Veysi Beyciğim.
Ben de etkilendim şu an.
Siz neden etkilendiniz?
Şeyden ha, o duygu, heyecandan.
O heyecan.
Tabii heyecandan etkilendim.
Var mı tahmininiz? Hani kim olabilir? Göz göze geldiğiniz, bir an böyle bir şey, bir şey mi var acaba diye düşündüğünüz?
İnan hiçbir tahminim yok.
Gerçekten mi?
Evet, gerçekten. Büyük bir sürpriz olacak.
Evet. Evet. Herkes için sürpriz olacak. Evet, Kraliçe Elizabeth de bugün aramızda. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Evet. Bir ara mikrofon lütfen kraliçeye. Allah maşallah, ne yiyip ne içiyorsunuz? Bize de söyleyin. Charles nasıl? <laughs> Kamila ile beraber. İyiler mi? Hep görüyorum, hep takılıyorum. Bugün dayanamadım. Hoş geldiniz. Evet, konumuzdan sapmayalım.
Evet.
Şöyle bir bakın Veysi Bey hocaya, yani kim olabilir acaba? Böyle bir gözlerine bakın hanımefendilerimizin, güzel kızlarımızın.
Yani aklıma ilk gelen Güneş Hanım olabilir.
Güneş, evet doğru bildi. Güneş çünkü. Evet, Güneş. Güneşe mikrofon iki derin. Gerçekten de hani felsefeye edeb... Nerede, nerede? Siz dönmeye başladınız <laughs> hemen bunu.
<laughs> Ben e,
Yani ben değilim maalesef yani gerçekten.
Sen, sen de misin Güneş? Aa, yanlış alarm. Değil, değil Güneş.
değilmiş.
Sanırım yanlış alarm.
Başka bir tahmin daha alayım.
Başka bir tahmin... Hmm, İnan tahmin yapamayacağım ha.
Bir dönseniz şöyle o şey gelir mi acaba duygu? Ha?
Olabilir, bakalım.
Evet. Hafif böyle bir... O, yani pardon. Siz rock müzik istiyor.
Hızlı rock, rock bir müzik dinleyelim. Rock, caz karışımı bir.
Siz dönerken de hanımefendi buraya gelsin lütfen her kim ise. Lütfen. O da gelsin yavaş yavaş.
Tamam.
Peki buyursunlar. Evet.
Kimseyi görmedim ben, senden daha güzel. Kimseyi tanımadım ben, senden daha özel. Kimselere de bakmadım, aklımdan geçen. Kimseyi tanımadım ben, senden daha güzel. Ah, senden daha güzel. Ah, senden daha güzel. Ah, senden daha güzel. Sana nereden rastladım, oldum derbeder. Kendimi sana sakladım, senden daha güzel. Kimselere de bakmadım, ölsem değişmem. Kimseyi tanımadım ben, senden daha güzel.
İşte Ezel.
Talip olan benim.
O anladık, evet. <laughs> Galiba. Ne?
Ay, döndüğün itibaren, döndüğünden beri benim başımı döndürdü.
Evet. <laughs>
Ve ve
Teşekkür ettim. Çok heyecanlandım. Hmm.
ve elektrik aldım. Bak elim titriyor.
Kesinlikle ben de şu an onu alıyorum. <laughs>
Evet, eli titriyor.
Bir tur daha dönebilir miyim?
Tabii.
Ne? Bir tur daha mı?
Beraber.
E romantik bir şey çalın o zaman yani.
Ama çok hızlı dönme.
Evet.
<laughs>
Yavaş. Tamam.
Bunda da dönemezler yani, döndürülesi bir müzik. Nasıl olur bilmiyorum ritmini.
Tamam bırak bırak.
Murat Bey, Ümit Bey. Hafif.
Dönmelisin, görmelisin, artık seni sevdiğimi bilmelisin, sevmelisin, sen bilmelisin, artık benim olduğumu bilmelisin. Dönmelisin, görmelisin, artık seni sevdiğimi bilmelisin, sevmelisin, sen bilmelisin, artık benim olduğumu bilmelisin. Bir kadeh ya da bir tek sigara anlatırdı derdimi sana. Hüzün dolu sessiz geceler, sen yokken dost olurdu bana.
Evet. Gene mi? Ne yapıyorsun Ezel?
Karar senin. Çaya mı yemeğe mi?
Döner restoran var, oraya göndereceğim sizi.
Tamam. Biz, biz bir çay
Oradan da dönme dolaba binersiniz. Eh artık.
biz bir çay içerim.
Siz bir çay içiyorsunuz. Güzellik yarışmasında şey derece almış gibi sürekli <laughs> ve ve Ezel ve e, Veysi Bey. Ay çok şeker bir çift oldu verdiniz siz. Ee, size iyi dönmeler. Ee, tekrar görüşmek üzere.
Tamam.
Yemek, çay ne isterseniz alkışlarla uğurluyoruz.
Çayda döndürecek misin beni?
Buyurun.
Tamam, olur. Hadi görüşürüz.
Aman döne döne döne.